Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bartech 45 motorlu testere bu ateşlemiyor diye geldi. Bu kontrol ettim, bir şey yok. Hatta bujinin ucunu açtığın zaman kuruydu, kupkuruydu. Eğer ıslak olsaydı benzine boğulmuş, ateşlememiş olacaktı. Buradan mesela balata spreyi ile biraz benzin sıkıyorsunuz. Motor bu şekilde çalışıyor. Stop ediyor. Jikleyi çekelim. Yani karbüratör yine yapışmış olabilir. O yüzden jikleyi çektim, deneyelim. Buradan benzin koyunca ya da balata spreyi sıkınca çalışıyor. Kısa süre çalışıp stop ediyor. Karbüratörünü sökeceğiz. Karbüratöründe iğnesi, yani karbüratör iğnesi ne olmuş olabilir? Takılı kalmış olabilir. Süzgeç tıkalı olabilir. Bunlara bakacağız. Bu ateşlemesinde herhangi bir sorun yoktu. İşte buradan fişi çıkaralım, fişi. Bunu bir hava vurayım. Daha iyi görüntü olması için hava vuralım buna. Bu ateşlemiyor diye gelen motorun bakalım arızası ne çıktı. Bujiyi sökmüştüm zaten. Onların dediklerine baktım. Hiçbir şey çıkmadı. Belki benzin borusu tıkalı da olabilir. Onu da kontrol etmek gerekiyor. Benzin filtreyi kontrol etmiştim ama benzin gelmiyor yine. Burada kırık mı var acaba? Belli değil. Benzini kontrol etmiştim bunu. Biz yine karbüratörünü sökelim öncelikle. Belki boru ezilmiş olabilir. Ona da bakacağım.
Filtresinin olduğu yeri açtık öncelikle. Ufak tefek kirleri görebiliyorsunuz. Kiri. Orada sarı bir renk var. Süzgeç çıkarıp temizleyeceğiz. Bayağı kirlenmiş bu. Işığa tutup bakayım. Herhangi bir şey görünmüyor. Buradan benzin geçer. Kaldı bundan sonraki işlem neydi? Arka taraf kısımdaki iğne takılı kalmış olabilir. Şimdi oraya bakacağız. Yaparken çok temiz yapmanız gerekiyor. En ufak pislik kapak arasında kalan en ufak pislik hava alması da sebep olabilir.
Aleykümselam. Geldiler abi, görevliler burada şey yapıyorlar. Ayarlama teslim alıp geliyorlar.
Evet değerli arkadaşlar, az önce muhtar gelmişti. Ona hem gerekli istediğim malzemeyi verdim. Bakın bu taraf kupkuru. Yani iğne takılı kalmış dediğim videoları hiç unutmayın. İğne takılı kalmıştır dediysem şurada bir iğne var, o takılı kalmıştır. Bakın çökeceğim. Tık diye açıyorlar sonra. Bak buraya kuru kalmış. Hiç benzin geçmemiş buraya. İğne takılı kalmış dediysem ya yapışık kalmıştır ya da açık kalmıştır. Eğer iğne açık kalırsa motora benzine boğar, benzine. Yani araya açık kalıyor. Takılı kalmışken açık kalması var, kapalı kalması var. Kapalı kalırsa benzin hiç almaz motor. Açık kalırsa ise benzine boğar motor. Motor gaz yemez. Karbüratörden benzin atar.
İşte bu gibi. Bu yüzden bu arızayı mutlaka unutmayınız. Ben benzin borusundan hava çekmeye çalıştım. Biraz zorlanma var. Belki tam deponun çıkış yerindeki delik sıkıştırıyor olabilir. Filtreyi kontrol etmiştim. Herhangi bir şey yoktu. Yine tekrardan kontrol edeceğiz. Depoda full şeyine kadar doldurmuşlar, ağzına kadar. Ben filtrede bir şey yok yine. Bakalım burada bir şey var mı? Burada tıkanma veya ezilme olacaktır. Bakın tam burada ezilme var, görüyorsunuz. Bakalım şimdi çekiyor mu? Şimdi biraz daha iyi çekiyor. Bu hortum değiştirmemiz gerekiyor. Benzin gelmeye başladı. İşte hani gördüğünüz gibi ezilen yerler. Burası benzin geçişini zorlaştırıyor. Şu anda kolay geçiyor ama oraya geçtiği zaman benzin geçişi zorlaşıyor. Bu yüzden benzin hortumunu değiştireceğiz.
Sonunda benzin hortumunu taktık. Benzin de rahat bir şekilde geliyor. Diğer yerini de geçirelim. Tamamlandı. İşte bu şekilde benzin hortumunu taktık. Şimdi karbüratörünü değiştireceğiz. Karbüratörünü takacağız. İşte değiştirme falan yok. Karbüratör arkasında kendi contası var. Benzin hortumlarını takalım. Sağ yandaki depodan gelen karbüratörün üzerindeki ise silindirden gelen pompalama yapıyor. Karbüratörü hareket etmesini ve de yani karbüratör diyaframlarının çalışmasını, pompalama yapmasını, depodan benzini alıp karbüratöre vermesini sağlıyor. Jikle kolunu takıyoruz. Sıradaki jikle kolu. Tamam, bunu hallettik. Şimdi gaz telini takacağız. Karbüratörü takacağız. Bunu da hallettik takma işlemini. Bir de buraya geçmesi lazım. Burada çatal var. Çatalda taktık. Stop düğmesini de takalım. Bakın burada da çatal görüyorsunuz. İşte Tamam, buraya kadar tamam. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Bundan sonra da amortisörlerini yapacağız. Amortisörlerini taktıktan sonra ne yapacaktık? Benzin filtresini de takacağız. Ondan sonra çalıştırmayı deneyelim. Benzin hortumunu çıkartmak için amortisör vidalarını çıkartmıştım, saplamalarını. Şimdi yerine takıyoruz. Burada tamam. Filtreyi de takalım. Sadece benzin filtresi kaldı. Evet, filtresini yeniliyoruz, filtresini. Borusunu da yeniledik. Kontrol etmiştik. Benzin rahat geliyor artık. Filtreyi de kontrol et. Yeri tıkanmış yarı. Ama arıza benzin borusunun tam kaportadan geçiş yerindeymiş. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Bu kadar çabuk benzin çekmesi ilginç. Ah. Cikleyi çekeyim ne? Belki motor boğulmuş olabilir.
Bakalım buji ıslak mı? Bujiye bakacağız. Eğer ıslaksa motor boğdu. Kuru ise benzin halen gelmedi ama benzin hızlı bir şekilde geldiğini borudan görebiliyoruz.
Hani? Bu.
Evet. Ben de.
Benimkisi değil ya.
He.
Benimkisi değil ya.
Olsun. Aynı model başka marka olarak satıyorlar. Başka marka.
Ha.
Modelleri çok bunların.
Şey, abi bozuldu şey.
Ne nere ağacı?
Yok şey getirmedim.
Odun ama.
Yok.
Nereye?
Soruyorum size bir şey.
Düğme mi istiyor?
Yok o bozuldu da sağ getireceğim burayı, sağ getireceğim.
Düşüyor. Benim götürdüğüm mü?
Yok sağ getireceğim ha.
Ha, götürürsün bakarız ama böyle düğme mi istiyorsun?
Aha bu bozuldu. Şey, o kadar çalışıyordu, aşağıda çalışıyor.
Düşüyor aşağı.
Ha.
Ha, o zaman düğme bozuk düğme. Bugün Samsun'a gideceğim, bakayım ona.
Ha bak.
Oğlum.
Bu.
Listeye yazarım.
Tamam.
Evet değerli arkadaşlar, benzin ayarlarını da biraz oynattım. Ayar yerlerini hareketi yani karbüratörde sorun varmış belli ki. Benzin ayarını açtım, H vidasını da açtım. H vidasını bayağı fazla kapatılmış, ayarları oynanmış yani çalışmayınca. Ama bana gelen arıza neydi? Bobindi, ateşleme sistemiydi. Halen eski buji var, bakın Husqvarna bujisi, eski bujisi halen takılı. Sadece benzin borusuyla benzin filtresini değiştirdik. Arıza giderdik. Şimdi tekrar deneyelim.
Her neyse arkadaşlar. Neydi arıza? Benzin borusunun buraları incelmiş. Tam yerine geçtiği zaman çok sıkıyor. Hatta şu anda bile biraz zor hava geliyor. Buraya içeriye girdikten sonra daha da eziliyor. Hava girişi daha da zorlanıyor. Bununla benzin filtreyi değiştirdim. Karbüratörü temizledim. Gaz ayarlarını yaptım. Böylece motorun işlemini bitirmiş olduk. Bazen tek bir arıza oluyor ama bazen de çokça arıza çıkabiliyor motorlarınızda. Evet, bobin diye ateşleme yapmıyor diye gelen motoru tamir ettik. Motor markası İtal 45. Her neyse bu şekilde motor tamir ettik. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.